Devir değişiyor artık. Otostop sıkıntı olacak bir süre. Kafa yapısı kanka. Burayı bozmayacaksın. Dostlarım hepinize selamlar. İlk önce ilgilendiğin tüm konuları bir kenara bırak ve tüm odağını bana ver. Şu günlerde gündemimizde olan koronavirüs ve seyahatler hakkında bugün biraz sık muhabbet edeceğiz. Bu arada beğendiysen aşağıdan beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Kanka malum artık şu an psikolojiler, hatta koronavirüs hakkında şu an psikolojiye de değineceğim, seyahate de değineceğim. Kendim hakkında aslında biraz muhabbet etmiş olacağım sizlerle. Ve bu gerekiyor da ya, az çok benim gibi olan insan var mı? Benim gibi bu duruma düşmüş insanlar illaki vardır. Kısacası motivasyon odaklı bir konuşma olacak. Öyle söyleyeyim. Kanka malum şu an aslında en çok bana gelen sorular, bana gelen mesajlar şunlar. İşte artık otostop yok bir süre diye. Bunun hakkında konuşacağım. İşte biraz psikolojiye dayanacağım. Muhabbet kanka tam aslında olarak şöyle. Gelen mesaj şu kanka, artık sizin hani otostop devri bitti. Ya aslında bitti değil ama şunu düşünüyorum. iki üç ay boyunca büyük ihtimalle problemli olacak. Yani çeken olacak mı? İllaki olacak. Alan olacak mı? İllaki alan olacak. Bunlar mevcut ya, sen almazsın başkası alır. Ama azalma olacak. Yani benim görüşüm o. Şahsen ben çeker miyim? Sanmam. Büyük konuşmayayım ama çekmem. Biraz da şimdi buna değineceğim. Seyahat yasakları kalkıyor. Fiyatlar çok fazla artmış bu arada. İşte benim üniversite hayatım yani Konya'da, Bursa'dan Konya'ya normalde seksen yüz lira arasında değişen bile sadece gidiş yüz lira, pardon iki yüz lira ve dönüş de iki yüz, yani dört yüz lira bir maliyeti var. Gerek yok. Ha tabii firmalar da haklıdır. bir artı bir satmaya başlar vesaire ama bunun aslında halka yansımaması lazım diye düşünüyorum. Ya da halk da bir yerden feragat edecekse bunun daha orta yollu bir çözüm olmalı diye düşünüyorum. Sonuçta bu insanlar öğrencisi var, çalışanı da var. Belki başka bir ailesi vesaire yanına gidecek insanlar da var. Düşük miktarlar değil bunlar. Her neyse kanka, şimdi aslında bu otostop olayı problemi geçtik. Onu atlattık. Yani belli bir süre sıkıntı olacaktır diye düşünüyorum. Ha, kamp alanları şu an onlar da açılıyor biraz Haziran'dan itibaren. Hatta bazı yerler orada kalan insanlardan dolayı onlar karantina süreçlerini oralarda geçirdiler. Fakat şu an kamp alanları, milli parklar vesaire bir Haziran'dan itibaren açılıyor, düzene giriyor. Gidilir mi? Kampa gidilir. Ona hala sıkıntı yok. Hatta ben de gitmeyi planlıyorum. Fakat seyahat konusu sıkıntılı. Örnek veriyorum, kampa giderken otostop çekecek olan insan. Problem kanka, eskiden belki yirmi dakikada alınan kişi şimdi bir saat, iki saat sürebilir, değişebilir. Belki yine iki dakikada oluyor. Yine şans işi ama analizi önemli bunun. Analiz sonuç olarak düştü. Psikoloji konusuna değinecek olursak şahsen benim psikolojim çok başlarda çok güzeldi. Böyle işte üretkenlik olacağını düşünüyordum veya daha çok fazla içerik üreteceğimi düşünüyordum.
Okey, hiç problem de olmadı. Onu kenara koyalım. Fakat o bir hafta, işte iki hafta diyelim hatta, işte yok film izliyorsun, dizi izliyorsun, işte ilgileniyorsun, sosyal medyaya belki yatırım yapmak istiyorsun, onunla ilgili araştırmanı yapabiliyorsun. Ya da işte belki bir enstrümanla ilgili, her şey için vaktin oldu, tamam mı? Ama bu iki haftadan sonra süreç çok sıkıcı bir hale almaya başladı. Ben şu an kendi adıma konuşuyorum. Bu süreçte iki haftadan sonrası hayatımda ben ilk defa bu kadar evden çıkmadığım bir döneme girdim. Çocukluktan beri sporla ilgileniyorum. Bir sürü sporla ilgilendim. Hepsinde bir yerleri gezdim veya bir hareket içerisindeydim. Ve ilk defa evde bu kadar hareketsiz bir şekilde kaldım. Ha, bunun olumlu yanları da oldu, olumsuz yanları da oldu. Şimdi önce olumsuzlardan gidelim, olumlulara geçeceğiz sonra. Olumsuz neler oldu? Aslında işte bir süre sonra kafa yapın sadece belki izlediğin insanlara yönelik düşünmeye başlıyor. Ya da evde yaşadığın durum belki senin ailenle önemli değilse, ailenle bağlantılı değilse kafa yapın çelişmeye başlayabiliyorsun kendi kişiliğinle alakalı. Bunlar tamamen aslında şu süreçte kendini nasıl motive ettiğine bağlı. Ben geçtim mi geçtim. İki haftadan sonra ne oldu? Sıkılmaya başladım. Veya artık insan, ben iletişimi seven insanım. İnsanlarla iletişimim azaldı. Etkileşimim yok. Eskisi kadar sporum kuvvetlenemedi. Olumlu yanında buna tekrar değineceğim. E böyle bir süreçte ne oldu? İnsan sıkılmaya başladı. Sonrasında neler oldu? İşte ben acaba yanlış yolda mıyım? Ne yapıyorum? Veya benim hayatım nereye gidiyor gibi, hele zaten bu yaşlarda insan karakterini sorguladığı yaşlarda bunları düşünmeye daha müsait olduğundan dolayı bir nevi psikolojik bir problem olduğunu düşünüyorum ben bunun. Eğer kendini doğru bir şekilde motive edemiyorsan. Çünkü herkes belki benim kadar güçlü bir motive, benim kadar güçlü bir beyin yapısı yoktur veya en ufak detaydan bile bozulabilen insanlar var. Bu insanlar için aslında daha da sıkıntılı bir süreç. Bunu niye konuşuyorum? Tamamen dediğim gibi bugün biraz böyle muhabbet esnalı kendim gündem hakkında konuşmak istiyordum. İçerik üretimimi biraz da arttırmak istediğimden bu konulara değiniyorum. Olumsuz yanlarında başka neler oldu? Düşünebilirsin kanka, işte içerik üretemiyorsundur veya çalışma düzenin bozulmuştur. Dersin ki ben ne yapacağım? Ben ne yaşayacağım? İleride hayatım ne olacak? Bunlar zaten sorgulanabilen sorularken şimdi daha fazla sorgulanabilmeye başlandı. Bunun için şöyle... Oğlum ne diyeceğim ya? Ne yapacağım ya? Oh. Bunun için şöyle kendinizi tamamen motive edecek parçalar bulmanız lazım. Etkileşimde olmanız lazım. İş odaklı düşünüyorsanız işinize aslında daha fazla yatırım yapabilmeyi düşünmelisiniz. Çünkü insanlar şunu düşünmeye başladı. Ulan dedi, hani Bu süreç hep böyle devam edecek olsa veya yüz yıllık bir esnaf bile bir anda böyle çöküş yaşayabiliyorsa ben kendimi ileride nasıl bir hayata adapte etmeliyim gibi düşünceler başladı. Ki bu çok da normal bir süreç. Koronavirüs sürecinde demiyorum, böyle soruların olma süreci çok normal bir süreç. Çünkü kendiliğinden uzaklaşıyorsun. Belki istediğin bir ortamda kalmadıysan o süreçte, karantina sürecinde. Bu yüzden bu konulara biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Ha, olumlu yanları oldu mu? Oldu. Neler oldu? Vücudumda değişiklikler oldu. Eskisi kadar belki böyle şiş olamıyor ama hala koruyabildiğimi fark ettim. Bunu öğrendim. Çünkü hiçbir zamanımda ben evde spor yapmayı denemedim. Evde spor yapmayı denemediğimden kastım, eski halim kadar fit kalabileceğimi düşünmüyordum ki kaldım. Bunu başardım. Bu arada evde spor videosu ve karantina sürecinden sonra vücut değişim videoları gibi videolar da isterseniz, yani kendi hayatımla alakalı yorumlara yazarsanız bu konuda da paylaşım yapabilirim. Ha, bir ara kilo aldım. Kilo almak da çok normal bu arada. Siz farkında olmasanız da iki saat yürüyordunuz. Belki bir buçuk saatlik bir günlük yürüyüş rutininiz varken o bile hareket, o bozuldu. Vücut çok normal böyle süreçler. Örnek veriyorum, eskisi kadar bacak idmanı yapamadığımdan dolayı bacaklarımda ufalmalar mevcut. Ha, bunlar çok normal ama önemli olan kafa yapısı kanka. Burayı bozmayacaksın. Burayı bozmadığın sürece her şey yoluna girer. O yüzden de direneceksin. Kafa yapını tutacaksın. İstediğine odaklanacaksın. Ne yapmak istiyorsan ona ilgileneceksin. Psikolojin mi bozuluyor istiyorsun veya yataktan mı çıkamıyorsun? Çık, zorla, sabah kalk, buz gibi duşa gir veya suratını yıka sadece soğuk suyla ve kahveni iç. Yapmak istediklerini düşün. Kalk, yatma, bir yerde otur, öyle düşün. Bunlardan ben de geçtim. Sabah uyuyordum. Yani erken ne kadar kalkmaya alışık biri de olsam sabah kalktığımda yataktan çıkmak istemiyordum. Neden? Tüm gün evin içindesin. Bakıyorsun bir süre sonra. O yüzden her zaman ilgilenecek bir şey bulmaya çalış kendine. Gir YouTube'a, bir web yazılım veya İngilizceni geliştir. Bunlar herkes söylediği bir şey ama cidden işe yarayan şeyler. Ben kendime İngilizcemi geliştirmeye çalışıyorum veya pazarlamamı geliştirmeye çalışıyorum. İyi analiz yapmaya çalışıyorum. YouTube'u geliştirmeye çalışıyorum. Bunlar hep değişkenli şeyler. Kendine inan. Dediğim gibi psikolojik bir süreç, olumlu yanları illaki olur ama bugün gelip geçecek. Peki gelip geçtiğinde neler olacak? Aslında dijitalleşme, dijitalleşme sürecine girecek herkes. Seyahat eden insanlar da çoğunda vardı. Seyahat eden insanların yani yüzde otuzluk kısmı diyeyim veya yüzde yirmi beşlik kısmı dijital göçebe olarak adlandırıyor bunu ve şu anda aslında o süreç için adımlar atılmaya başlanıyor. Dediğim gibi yüzyıllık bir esnaf çöktüğünde bunun bir aslında sosyal medyadaki bir insan hala kazanım sağlayabiliyorsa o insanın önüne geçiyor demek. Devir değişiyor artık. Bu yüzden dijitalleşmeye adapte olun. Kendinizi, ben en basiti Bu dijital göçebelik hayatını araştırıyorum. Veya bu kendi bildiğim yeteneklerinizi öğrenin. Bu yeteneklerinizi nasıl paraya dökebileceksiniz bunu öğrenin. Şahsen ne yapıyorum? Ben her ne kadar zamanında öncesinde işte düşük bütçeli de gezsem, sefil tarzı hayatlarda yaşamış olsam gezerken, önemli olan bunu geliştirebilmek. Ben bunu geliştirmeye çalışıyorum. Hiçbir şey zaten zirveden başlayamaz. Minimumu göreceksin ki eğer hala cidden o alanda rekabete inanıyorsan, rekabet edebileceğini düşünüyorsan zaten gelişime açık olacaksın. Bu yüzden de geliştirmeye hep bir adım fazla ata ata ilerleyeceksin. Ben bunu deniyorum şu an. YouTube'u geliştireceğim, kendime inanacağım, başaracağım, bunu yapacağım. Etrafınızda insanlar olacak mı? Ya olmuyor, zorlama veya vesaire illaki olacak. Ama düşündüğün konuda sakın inancını yitirme. Devam et. Başaracağına güven. Anlaşılan diyeceksin kanka almışsın motivasyonu konuşuyorsun bize burada diye de. Yok kanka cidden. Kendi karakterinizi aslında öğrenme yoluna giriyorsunuz. Kendi düşünce yapınızı biraz daha aslında evde öğrenebildiğinizi düşünüyorum. Çünkü her ne kadar izlediğin kanallardan veya aile yapından da etkileniyorsan bir süre sonra dediğim gibi o yataktan kalktığında kendi yapmak istediğin düşüncelere gideceksin. Bu yüzden inan, yeni projeler düşün, kendi hayatınla ilgili adımlar planla, ne yapmak istiyorsun, sınava mı gireceksin veya sınavdan sonra boşluk zamanını nasıl değerlendireceksin? Okey, hiç problem değil. Ben dediğim gibi bir önceki bu videomda izleyebilirsiniz Doğu turu maliyetinde ben Y K S sınavına yirmi gün kala Doğu'yu geziyorum. Ama niye? Altında benim bir buçuk senelik yatırımım vardı. Ben çoğu konumu bitirmiştim. Örnek veriyorum şu an üniversiteye geçtiğimden dolayı. O rahatlık neden vardı? Ben sözelciydim. Paragrafımı kuvvetlendirmiştim. Dershanede belli bir derece elde etmiştim yani o yollara çıkmadan önce. Benimle ilgili olan konuların hepsini bitirdim. Pratiğini yaptım. Antrenman gibi düşünün kanka. Bunu hafızaya attım. Burada geliştirdim. Ve kısa bir süre tatile çıktım. Onlar hala orada. Sadece pratiği olmadı. Ama dönünce ne oldu? Y K S'ye işte beş on gün kala ben üç dört gün kalaya kadar tekrar o hafızadakileri canlandırdım ve sınava girdim. Dediğim gibi son dakika götümü çok iyi toplarım. Ama yaparım bu işi. Her neyse konuyu çok dağıttım. Şimdi konuyu seyahat ve koronavirüs sürecinde dediğim gibi aslında bahsettim de ya psikolojik olarak bahsettim. Seyahat yasağı kalkıyor. Yollarda büyük ihtimalle otostop sıkıntı olacak bir süre, hatta bu yaz. Otobüs fiyatlarından bahsettim. Uçaklar zaten, uçakları çok merak ediyorum. Uçak fiyatları ne olacak? Hele yurt dışı uçak fiyatları. Çünkü turizm düştü. Son gün fiyatları belki ucuza uçak bilet bulma konusunda bir içerik olabilir. Bir ihtimal yani düşündüğüm o.
Her ne kadar vizeler problemli olsa da veya geçişlerde sıkıntı yaşanacak olsa da ben inandığım bu konuda biraz daha indirime gidilebilir yurt dışı uçak fiyatlarında. Ama ne kadar güvenli herkesin kendi düşüncesi. Bunu ilerleyen süreçte göreceğiz, değerlendireceğiz. Konuyu bu şekil bitireyim. Biraz muhabbet odaklı. Konuyu belki dağınık anlattım. Belki sizin içinizden geçtiği gibi konuştum. Fakat önemli olan bunu konuşabilmek, bunu aktarabilmek ve ben bunu başarıyorum. Ve her videomda bu kat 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 daha da iyi olacak. Ben burada bu şekil konuşabiliyorsam kendimi geliştirmeye açık olduğumdan dolayı. Bunu sen de yapabilirsin. Sen de geliştirebilirsin. Ve bunu sadece video için demiyorum, her şey için diyorum. Önemli olan kendine inanmak ve bu konuda adım atmak. Yani inanıp da geride durmak değil, adım atmak. Biraz motivasyon konuşması gibi oldu fakat aslında şu psikolojik süreçte demek istediklerimi, içimde aktarmak istediklerimi aktardım. Videoyu beğendiysen ve bana destek olmak istiyorsan aşağıdan abone olabilir, videoyu beğenebilir, bildirimleri de açıp yorumda yazabilirsin. Çok fazla istek gibi oldu ama aslında üç dört istek. Lütfen bunları yap. Daha güzel videolarda, daha güzel içeriklerde görüşmek üzere. Kendine dikkat et biraderim.